Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. E, yapımı kolay, iki sırada tamamlanan güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. E, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim Nako Lux Minnoş. Modelimiz iki ve ikinin katlarından oluşmakta. Ben e, modelimi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmek üzerinden sizlere anlatacağım. Ee, öncesinde ilmeklerimi attım şişime, ee, başladım. üç diş haroşa ördüm. Ön yüzden modelimi örmeye hazır hale getirdim. Ee, şimdi modelimin yapımına geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. E, sizler de hazırsanız buyurun hep birlikte örelim. Evet, ilk sırayla ön yüzden başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alıyorum. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi buradan değil de şu alttan batıyorum şöyle. Bir tane düz ördüm. Bir tane şöyle alttan batıyorum. Bir ilmeğimi normal düz ördüm. Bir ilmeğimi şöyle alttan batarak düz örüyorum. Bir ilmek düz, bir ilmeğimi alttan batıyorum. Bir düz, bir ilmeğimi alttan batıyorum. İlk sıramız hep bu şekilde. Bir tane normal düz, bir tane alttan alarak düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp ilk sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Farklı bir işlem yok. Arka yüzde ikinci sırada bütün ilmeklerimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi böylece bir modeli kurmuş olduk. Fakat tabii böyle anlaşılmıyor. Bir de ilmeklerin yerlerini kaydıracağız bu sırada. Daha iyi ördükçe, yukarıya doğru çıktıkça anlaşılacak. Şimdi burada ilmeklerimizin, alttan ördüğümüz ilmeklerin yerlerini kaydıracağız. Şöyle kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir önceki ilk sıramızda bir tane düz örüp sonra alttan örmüştük. Şimdi yerleri kaydıracağımız için hemen ilk ilmeğimi alttan örüyorum. Bir tane normal düz örüyorum. Bir ilmeğimi alttan ördüm.
Bir tane normal düz. Bir tane alttan alarak ördüm. Bir düz. İki sırada bir model kendini tekrarlıyor. Sadece ilmeklerin, alttan aldığımız ilmeklerin yerlerini kaydırıyoruz. Farklı bir işlem yapmak yok. Çok basit bir model. Görüntüsü de çok güzel arkadaşlar. Daha büyük bir parçada da örmüştüm. Kamera arkasına hazırlamıştım. Onu da göstereceğim size. Böylece ön yüzden sıramızı tamamladık. Bakın yavaş yavaş örnek belli olmaya başlıyor ve yerleri kaydı. Arka yüzde ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Farklı bir işlem yapmıyorum. Bütün ilmeklerimiz arka yüzde düz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modeli bir kez daha kurduk. Bir kez daha kuralım, daha da anlaşılır olacaktır. Yine e, ilmeklerimizin alttan alarak ördüğümüz düz ilmeklerin yerlerini kaydıracağız. Bir önceki örnekte ilk ilmekte hemen alttan almıştık. Şimdi bunu düz örüyorum. Kaydıracağımız için bunu alttan alarak düz örüyorum. Bir tane normal düz, bir tane alttan alarak düz. Bir tane normal düz, bir tane alttan alarak, bakın kayıyor. Böylelikle ilmeklerimizin yönleri kaymış oluyor. Bakın böyle kaydırmış olduk ilmeklerimizi. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Dediğim gibi arka yüzde bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Arka yüzde hiç farklı bir işlem yok. Her zaman model başından sonuna kadar arka yüzdeki örgü şeklimiz düz. Bütün ilmekler düz.
Ön yüzden son bir kez daha modeli kuralım. Yine ilmeklerin yerlerini kaydırarak bir önceki e, sırada ilk ilmeği düz örüp yandakini alttan alarak örmüştük. Şimdi bunu alttan alarak örüp ilmeğimizin yerini kaydırmış oluyoruz. Yine bir tane ilmeğimi alttan alıp düz ördüm. Bir tane normal düz ördüm. Bakın böyle böyle kayıyor ilmeklerimizin yerleri. Alttan şöyle batarak düz örüyorum. Bir tane normal düz örüyorum. Alttan batarak düz ördüm. Normal düz ördüm. Yine alttan batarak ördüm. Normal ve kenar ilmeğimi ördüm. Biraz örünce modelimiz ortaya çıktı. Bakın modelimizi hep birlikte üç dört defa ördük. Anlaşılır olmuştur. Da ben ördüğüm, e, kamera arkasında ördüğüm parçayı da göstereyim size. Daha büyük bir parçada pembeyle de ördüm. Arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay, yapımı çok basit, görüntüsü yapımından çok çok daha e, güzel ve gösterişli. Herkesin, örgüye yeni başlayanların da çok rahatlıkla yapabileceği basit bir model arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Bu modelden e, yelek, hırka, e, süveter, battaniye, bebek örgüleri, çocuk örgüleri, yani dilediğiniz yerde kullanabileceğiniz harika bir model. E, böylece arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.